Casusluk suçlamasında bulundukları şirket Kobil Teknoloji'ye BDDK izin vermiş. Türkiye'de bankaların login sistemi dediğimiz, yani siz hani hepimiz mobil bankacılığa, internet bankacılığına girerken adımızı, soyadımızı, TCNO'muzu ya da banka hesap numaramızı, şifremizi vesaire giriyoruz ya, güvenlik kodu. Bunları yazarken işte orada güvenliği, siber güvenliği sağlayan yazılımın arkasındaki şirket bu Kobil Teknoloji. Almanya'da kurulmuş bir şirket. Sonra Türkiye'de bu yatırımları yapıyor İsmet Koyun ve BDDK diyor ki bankalara bunu yapabilirsiniz. O zaman savcıya şunu sormak lazım. Şimdi İstanbul Belediyesi şehir, senin şehrin yazılımında bunu kullandığı için o yazılım da ne? Belediye hizmetleriyle ilgili bilet almaktan işte yardımlara, ondan sonra kültür sanat faaliyetlerine kadar aslında çok temel bir uygulama. Ya insan düşünmeden şu sorunun cevabını hala veremiyoruz. Ya İngiliz istihbaratı işi gücü bıraktı da İstanbul Belediyesi'nin otobüs bileti, indirimli kampanyaları, kültür sanat, konser faaliyetleri bunları mı takip edecek? Ve bu bilginin İngiliz istihbaratına gittiğine dair hiçbir bilgi yok. Sadece bu bir iddia. Arada kullanışlı bir aparat var Hüseyin Gün diye, itirafçı, etkin pişmanlıktan faydalanan. Bakın Türkiye'de işler böyle yürüyor. Önce tavşana kaç, tazıya tut diyorlar. Ve burada bu Kobil AŞ ile ilgili bilgi, bakın bankalar da bu bilgiyi kullanıyor, bu yazılımı kullanıyor. Yine orada ismi geçen VİKR güvenlik yazılımı. O yazılım şu anda kimin biliyor musunuz? Dünyanın en büyük teknoloji ve lojistik şirketi Amazon tarafından 2021'de VİKR satın alındı. Şimdi Amazon'un satın aldığı bir yazılım, güvenlik yazılımını savcı casusluk belgesi olarak, casusluk delili olarak kullanıyor. Bunun sonu yok ki. O zaman savcıya soralım. E-Devlet verilerini kim sızdırdı?